Merhaba çocuklar. Bugün sizinle söylemeyi öğrendiğimiz ilk günden beri deliler gibi sevdiğimiz bir parça olan Tebessümü blok flütlerimizle çalışacağız. Hazırsak hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, notalarımız burada. Birazcık zor ve uzun gözüküyor, farkındayım. Ama bunun için süper bir çözümüm var. Parçayı ikiye böleceğiz. Bugün kırmızıyla işaretlediğim yere kadar çalacağız. İsterseniz önce yine bir kere ben çalayım bugün çalışacağımız yere kadar. Ondan sonra çalışalım beraber. Evet, bugün buraya kadar çalışacağız. Şimdi hemen başlayalım. Önce inceleyelim. 4 dörtlükmüş parçamız. Çok güzel. 4 V diyeceğiz ve başlayacağız çalmaya. Ve donanımımızda fa diyez var. Fa diyez olması ne demekti çocuklar? Parça içindeki bütün fa'ları diyez çalacağız demekti. Peki fa diyez çalmayı hatırlıyor musunuz? <laughs> Unutanlarınız için gösteriyorum. Fa diyez pozisyonu şöyle. Sol elimizin 3 parmağı da kapalı. Sağ elimizin normalde fa notasını çaldığımız işaret parmağımız açık. Mi kapalı, re kapalı, do kapalı. Evet, aynen bu şekilde üflediğimiz zaman fa diyez notasını elde ediyoruz. Şimdi uzun zamandır fa diyez çalmadıysanız çocuklar bir küçük senkron problemi yaşayabilirsiniz. Yani fa diyezi aynı anda kapatamayabilirsiniz. Bunda çok kolay bir yöntemi var. Parmak egzersizi yapmak. Bir gün parmak egzersiziyle geçirirseniz zaten ikinci gün canavar gibi çalarsınız. Şimdi size birkaç egzersiz göstereyim. Sırayla sol, fa diyez, sol, fa diyez, la, fa diyez, la, fa diyez, si, fa diyez, si, fa diyez, mi, fa diyez, mi, fa diyez. Evet, fa diyez egzersizimiz bu şekilde. Lütfen fa diyezi oturttuktan sonra parçaya çalışmaya başlayın. Yoksa parça çok zor gelecek ve sizin için sıkıcı olacak. Ama eğer fa diyezi oturtursanız o zaman çok kolay bir şekilde parçayı çalacağınızdan eminim. Peki, şimdi normalde biz eserlerimizi ölçü ölçü çalışıyorduk hatırlarsınız. Ama bu sefer ölçü ölçü değil, cümle cümle çalışacağız. Yani virgüller arasını çalışacağız. Yani baştan başlayacağız, birinci virgüle kadar çalışacağız önce. Sonra birinci virgülden ikinci virgüle kadar, sonra üçüncü virgüle kadar. Şurada iki tane gri çizgi var. Biri burada, biri burada. Onlar da ben sizin için virgül işaretledim gibi düşünün. Bunlar bizim virgüllerimiz.
Onun dışında sistemimiz aynı. Yine önce not okuyacağız. Sonra parmak egzersizi yapacağız. Hemen peşinden de çalacağız. Hazırsak başlıyoruz not okumaya. 3 ve 4 ve 1 ve sol, la, si, la, sol, fa, mi. Hemen parmak egzersizi. 3 ve 4 ve 1 ve sol, la, si, la, sol, fa, mi. Hemen çalıyoruz. 3 ve 4 ve 1 ve. Evet, şimdi ilk virgülümüzden ikinci virgülümüze kadar geliyoruz. Yani buraya kadar geleceğiz. Not okuyarak başlayalım. Başla. Sol, la, si, la, sol, fa, mi. Do, do, si, do, si, do, re, la. Başlıyoruz. Neye? Parmak egzersizine. Başla. Sol, la, si, la, sol, fa, mi. Do, do, si, do, si, do, re, la. Hemen çalıyoruz. Başla. Evet. Şimdi ikinci virgülümüzde üçüncü virgülümüzden üçüncü virgülümüze kadar çalışacağız. Not okuyoruz. Başla. Re, mi, fa, sol, la, si, sol, sol, la, si, la, sol, fa, mi. Parmak egzersizi. Başla. Re, mi, fa, sol, la, si, sol, sol, la, si, la, sol, fa, mi. Çalıyoruz. Başla. Evet. Devam ediyoruz. Yine şuraya kadar çalışacağız çocuklar. Not okuyoruz. Hazır. Başla. Sol, la, si, la, sol, fa, mi. Parmak egzersizi. Başla. Sol, la, si, la, sol, fa, mi. Çalıyoruz. Başla.
Evet. Şimdi buradan başlıyoruz. Benim işaretlediğim yere kadar, buraya kadar çalıyoruz. Hazır. Not okumaya başla. Do, si, do, si, do, re, la. Su, sus, si, la. Parmak egzersizi. Hazır. Başla. Do, si, do, si, do, re, la. Su, sus, si, la. Çalıyoruz. Hazır. Başla. Su, sus. Evet. Şimdi buraya kadar geldik. Çok güzel geldik. Bir baştan çalalım mı? Şimdiye kadar ne çaldık? Bir hatırlayalım. Başlıyorum. Hazır. Başla. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi çocuklar burada bir çeyrek vuruşla başlamış. Bunun için nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. <laughs> Başla dedikten sonra birinci vuruşun son çeyreğinde re diye gireceğim. Hadi bakalım deneyelim notu okumaya nasıl olacak? Nereye kadar not okuyacağız? Buraya kadar not okuyacağız. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Başla. Re, re, do, re, do, si, la, sol, fa, sol, fa, sol, si, la. Bir kere daha yapalım. Başla. Re, re, do, re, do, si, la, sol, fa, sol, fa, sol, si, la. Parmak egzersizi. Başla.
Re, do, re, do, si, la, sol, fa, sol, fa, sol, si, la. Çalıyoruz artık. Başla. Bir kere daha yapalım mı? Başla. Devam ediyoruz. Bu sefer parçanın bugünlük sonuna kadar geleceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Not okumaya. Başla. Re, re, do, re, do, si, la, sol, mi, mi, re, fa, la, sol. Buradaki hece bağını hatırlarsınız çocuklar. Bu mi'yi çalmıyoruz ama bu mi kadar öbür mi'yi uzatıyoruz ve sonra re notasına geçiyoruz. Bir kere daha notasını okuyalım. Başla. Re, re, do, re, do, si, la, sol, mi, mi, re, fa, la, sol. Parmak egzersizi. Başla. Re, re, do, re, do, si, la, sol, mi, mi, re, fa, la, sol. Şimdi çalıyoruz. Başla. Evet, hadi bir kere daha buraya çalalım. Hazır. Başla. Peki, şimdi bu 10. ölçüden alalım çocuklar. Yani buradan. Ve bu kırmızı işaretli yere kadar gelelim beraber. Hazır mıyız? Başla. Evet, geçmiş olsun. <laughs> Bugünlük buraya kadardı. Çocuklar birazcık daha zor olabilir diğer parçalarımızdan, farkındayım. Ama düzenli çalışmayla yapamayacağınız bir şey yok ve elinizde bu video var. O yüzden çok şanslısınız çünkü defalarca izleyebilirsiniz. Sağ alttan, ayarlardan yavaşlatabilirsiniz. Başa tekrar tekrar alabilirsiniz. Bu parçayı çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de sizin kadar çok seviyorum. Unutmayın, ben bu parça yüzünden <laughs> ukulele çalmayı öğrenmiştim.
Ve görüştüğümüz zaman gerçekten bütün okulda bağıra çağıra bu şarkıyı söyleyip ve çalmayı çok istiyorum. Lütfen iyi çalışın. Anlamadığınız bir yer olursa bana yazın. Her zaman bana ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz sizleri çok özledim. Boyalık Örfi Çetinkaya Ortaokulu çocukları. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.